Merhaba arkadaşlar, bugün videolara küçük resim nasıl eklenir onu göstereceğim. Şimdi şöyle bir mantık oldu benim de. Ben de inşallah şimdi de olmaz. Arkadaşlar ben de G T A G T A San Andreas falan yüklüydüm. Ama onu nasıl yapmadım? Küçük resim nasıl ekliyoruz? İlk önce Google Chrome'a giriyoruz herhangi bir siteden. Yani genel sitesi olmasın. Şimdi resim eklemek için nasıl, ne yapacağız? Şöyle Minecraft hangi hangi istiyorum? Ha, şu. Buna e, şey diyor. Şöyle yakınlaştırıyoruz. Şuradan şu üç nokta var. Ona tıklayacağız. Burada üç tak üç noktaya tıkladığımız zaman üç noktaya tıklamadık abi. Da. Hı. Şuradan video yöneticisi. Videolar diyor. Şimdi buradan bulalım onu. Şöyle eğitim için düzenle. Şimdi girdik odadan çıktım. Şimdi başka bir odaya geçiyorum. Geçeyim durun arkadaşlar da. Heh, geçtik şimdi. Ne diyor? Burada bir sürü seçenek var. Özel küçük resim diyor. Ona tıklayın, zaten anlamışsınızdır. Böyle bir şey diyor. Video kamera değil. Ses kaydedici zaten değildir, biliyorsunuzdur. Kamera da değil. Belgelerime tıklıyoruz. Buradan kaydettiğimiz şeyi buluyoruz. Hmm, kaydettiğimiz şeyi buluyoruz. Şöyle tıklıyoruz. Buradan resimler diyor. E, galeri diyor. Galeriye tıklıyoruz. Buradan şunu seçiyoruz. Bunu seçiyoruz. Şöyle. Yükleniyor diyor. Yüklensin. Bir de benim kotam dolmuş. Gigabyte'ım dolmuş. Çekmedi. Minecraft Hunger Games çekiyordum ben. Çekmedi ya. Ne salak bir şey abi bu ya. Yemin ediyorum ya. Hı. Şimdi oldu. Şuradan ee, şöyle var. Şimdi arkadaşlar bak dikkat edin. Burası çok önemli. Burada değişiklikleri kaydet. Değişiklikleri kaydet. Ben Android'den çekiyorum. Zaten Android şöyle olacaktır. Ben videonun zaten şeyine herhangi bir beyaz bir sayfa buluyorum. Screenshot'ını çekerim. Böyle videolara özel küçük resim ekleme diye bir şey var.
Şimdi diye yazarım öyle. Şimdi yazacağım zaten. Şimdi burada diyor ki değişiklikleri kaydet, değişiklikleri kaydet. Burada üstte var, altta var. Ben genellikle üstte tıklıyorum ama siz de e, tıklayabilirsiniz. Şöyle alt yazılar, ek açıklama, ses. Onları göstereceğim size birazdan. YouTube eğitimin eğitimi ikide. Değişiklikleri kaydet. Zaten orada da tıkladım. Tüm değişiklikler kaydedildi. Tamam. Şimdi bir girelim bakalım normal YouTube'dan olmuş mu diye. Hemen olmaz. Hani bir günde olabiliyor. iki saatte olabiliyor ki ben de iki saatte olacaktır. Şöyle kanalımıza girelim. Videoları. Ha, Eldo bakın. Şimdi artık videonuz resimli. Şöyle online kafa topunu da yapacağım. Ee, buna da yapacağım. Hmm, Minecraft Pocket Edition Hunger Games diye. Böyle böyle. Aa, bu iki olacakmış. Bakın şimdi. Ee, şimdi ben buraya ses değiştirme, videolara özel küçük resim ekleme, bir de videoların isimlerini değiştirme. Şimdi bunu ben değiştirmeyeceğim. Hmm. Şimdi değiştirmek için şurada Hunger Games bir yazmışım. Hunger Games bir yazılmayacak. Düzenle diyoruz. Düzenle diye bir seçenek var. Oraya tıklıyoruz. Ek açıklamalar, bilgi ve ayarlar, görüntü iyileştirme. Şimdi görüntü iyileştirme şu arkadaşlar. Dolgu ışığı, doygunluk, kontrast, renk sıcaklığı, ağır çekim, hızlandırılmış kırpma. Kırpma şu. Kırpmaya tıkladığımızda kırpma, tıkladığımızda kırpmaya, ki ben kırpmayacağım, bir şey olmadı çünkü. Ee, kırpmaya tıkladığımızda kırpıyorsunuz, bildiğiniz kırpıyorsunuz videoyu. Onu da göstereyim size. İnternet yavaş biraz. Kırpmayı açmadı. Neden açmadı bilmiyorum. Allah Allah. Neyse işte kırpma da böyle. Şimdi sese geldik. Ses şöyle. Ee, en iyi parçalar diyelim mesela. Buradan bir sürü şey var. Pop diyelim. Ben pop severim. Gemini robot. Mesela bu. Aa, olmadı.
Home. Mesela home'u çalalım. Home çalacak artık. Ee, yalnızca müzik değil. Şöyle. Ben video eklemiyorum. Zaten e, çekeceğim zaman da video, video ile çekiyorum. Şöyle orijinale döndür diyelim. Şimdi e, ek açıklamalara gelelim. Ek açıklamalar diye bir şey var. Burada mevcut ek açıklamayı düzenle diyor. Ek açıklama şu. Açıklamaya verdiğiniz bir şeyi düzenleme bu. Ben bir şey vermedim. Ek, açık, ek açıklama ekle diye bir şey var. Buna tıkladığınızda açıklamaya bir şey ekliyorsunuz. Ama benim internetim yavaş olduğu için gösteremeyeceğim. Alt yazı zaten alt yazı. Kartlarda bilmiyorum onu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar e, e, dediğim gibi resim bu. Resmi gösterecektim ama toplu bir şekilde gösterdim. Buna bir iki like üç like gelirse onlar kapı topunu aynen indireceğim. Para kazanma etkinleştirmedim. Şimdi para kazanıyor falan demeyin. Etkinleştirmedim. Canlı akış etkinleştirmedim. Video düzenleyici ek, etkinleştirdim. Böyle. Yani böyle benimki. Eğer yaparsanız böyle yapın. Topluluk kuralları iyi. Telif hakkı iyi durumda. Yani hiç telif yememişiz. Ama telif yiyebilirim bakın. No, no copyright source diye bir şey var. Onu da göstereceğim bu videodan sonra. Eğitim iki diye. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.